Kasaplar bizim geleneğimizin vazgeçilmezlerindendir değerli seyircilerimiz ve şimdi bir kasaptayız.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kocaeli'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Doğa Kasabı'na konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Serkan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Serkan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Teşekkürler, sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Serkan Bey, ben ürün gruplarımızdan bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Serkan Bey'i tanıtmak istiyorum. Serkan Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu? Yani bir heves miydi, beklenti miydi, şartlar mı böyle gelişti?
Tabii ki şartlar öyle gelişti. Ben Serkan Kuram.
Evet.
Yaklaşık 20 sene oldu bu işe başlayalı.
Çekirdekten yetişmiş bir isim diyebilir miyiz?
Tabii, tabii ki, tabii ki. Hemen hemen orta birden beri ayrıldıktan sonra okumadık.
Evet.
Okumadığımız için de mecbur bir işler yapmamız gerekiyordu.
Evet.
Belli bir işi yaptıktan sonra daha başka sektörlerde tutunamadığım için dedik ki hani kasap, elimizde bıçak tuttu, kasap oldu.
Evet. Evet ve bu şekilde de faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Aynen. Evet.
Biraz da Doğa Kasabı'ndan bahsetmek istiyorum Serkan Bey.
Evet. Evet.
Doğa Kasabı'nı kaç yılında kurdunuz ve ürün gruplarında neler var?
2014 yılında kurduk iş yerimizi. İş yerimizde doğal ürünler olarak işte köy tavuğumuz, normal tavuklarımız beypiliç olarak, dana etlerimiz Kandıra yöresinin, o şekilde ürünlerimiz mevcut.
Aslında A'dan Z'ye birçok ürün var. Kanadımız var, pirzolamız, köftemiz, göğsümüz, sucuğumuz.
Tabii. Tabii, tabii. Kuzumuz Balıkesir'den.
Evet.
Evet.
Süt de var sanırım.
Süt de evet, süt işine de girdik.
Evet.
Müşterilerimiz memnun.
Evet. Ve birçok ürün grubunu barındırabiliyoruz diyebiliriz.
O da köy sütü. Tabii.
Aslında yani bu konuda bazen biz de bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz Serkan Bey. Tüketici olarak uygun fiyat politikasıyla düşünüyoruz maalesef ki bazen. Hani bizlerin bu tip ürünleri alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Hangi kıstasları göz önünde bulunduralım? Çünkü hepsi bir sağlık.
Ya tabii ki bunu en başta dikkat etmeniz gereken olay yani sonuçta ürünün sağlıklı olması, sertifikalı olması, nereden temin edildiği, bunlar çok önemli husus.
Evet.
Ya bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet. Aslında hepsi bir puzzle parçası gibi değil mi? Yani yerli yerinde olması gerekiyor.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Değil mi? Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Çok ciddi, çok ciddi.
Çünkü sizin kriterleriniz ne peki? Yani mutlaka sizin de olmazsa olmazlarınız vardır.
Yani güler yüzlülük, temizlik, hijyen.
Evet.
Ya bunlara daha çok dikkat ediyoruz.
Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ettiğimizi söyleyebiliriz.
Evet.
Hedeflere ulaşabildiniz mi?
Hedefleri de Tabii ulaştık.
Ama hedefte hiç bitmiyor değil mi?
Hedef bitmiyor.
Evet, peki buradan son olarak neler aktarmak istersiniz ekran başındaki izleyicilerimize?
Ya ben buradan bütün müşterilerime teşekkür ediyorum.
Evet. Bir kere herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş olalım.
Evet, evet, evet.
Değil mi efendim? Buradan da son bir sloganınızı hatırlatalım efendim ve röportajımızı tamamlayalım.
Et kasaptan alınır.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatmış olduk. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu güzel şehrimize Kocaeli'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Kocaeli'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Doğa Kasabı'na konuk olduk ve buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.